Merhaba arkadaşlar. Böyle bir silgimiz var. Bir kalemimiz var. Bir de böyle bir defterim var. Şimdi çarşamba mı yaz?
Hı hı. Bak oraya R gelecek. Orayı silelim.
Ha pardon.
Silelim orayı. Asel bizlere günleri yazıyor. Çok. R yazdın. Evet. Sonra ne geliyor? Çar, şa, şı, şam, a, çarşam, mı gelir.
Şa, ba.
Çarşam.
A'yı yaptım.
Ya evet. Çarşam,
Ş,
mı, mı.
e, hayır, m
Önce mı.
yazmıyorum. Buraya yazayım mı?
Altına yaz. E,
Ay.
S,
Büyüyor.
per, S.
Ne?
Per. Ne oluyor? P yazdın.
Hı hı.
R, per. Şem. Evet. Şem. E. E'yi koymadın ama şuraya E.
Ha, buraya mı?
Şığlamanın önüne koy. Evet. Cuma yaz Asel. C. C harfi oluyor. Hayır.
E, ha pardon.
Ç değil. Cu. Hı. Ma. Evet. Şimdi hafta içlerini yazdık. beş gün okul. Sonra hafta sonu.
Hı?
iki gün oluyor. Hafta sonu günleri neydi?
Cuma, cumartesi.
Hayır, cumartesi.
Cumartesi dedim ya, duymadın çünkü.
Cumartesi. Sonraki gün.
Pa- pazar.
Evet, yaz hadi. Cu mar
Cuma nedir?
Cumar R önce.
T.
Cumar. Yanına yaz anneciğim.
Buraya.
Martesi. T harfini yaz.
Ha?
T.
Ne?
T. S. I.
Annem.
Pazar.
Şimdi bunlar neden?
Hı?
Bunlar neden?
S, Ş onlar. Hadi pazar yazacağız şimdi.
Şimdi üç, dört, beş ama beş gün beş gün okula gidiyorum ben.
Haftanın hafta sonu pazar. Evet, iki gün evdesin. Hadi pazar yazacağım şimdi de.
Değişik bir ruh hali. Şimdi açık söyleyeyim sana. Bizim için değerli bir yarışmacısın.
Evet arkadaşlar, Asel şimdi pazar yazıyor. Evet, Asel yazdı ve gol oldu.
Ee, sen
Hadi.
bize karşı en ufak bir saygısızlık
Ya, yazmadı mı daha?
Yazmadı.
İyi niyetlisin,
Pa. Evet. Pa. Bak kalın çıkıyor ağzımdan. A oluyor o zaman. Pa.
Burada dur.
Zar.
Için bir tehlike. Şimdi sana gelince
Hayır.
Hayır.
Ha doğru, tamam. Tebrikler Aselciğim. Asel yazdı arkadaşlar. Bir alkış.
<laughs>
Evet.
Küçük alkış. Merhaba arkadaşlar, bir bu.
Hikaye kitaplarımız.
Hikaye kitaplarımız bu. Bir bu. En sevdiğim bir yarım budak.
Vak vak.
Bak bak.
Vaki.
İsmi Vaki'ymiş.
Görünmedi.
E, pardon.
Asel çok güzel kitapların var. Şöyle tutmamız gerekiyor.
Bir de.
Hmm. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Burada karga mı var?
Evet. Bir.
Gösterir misin bize de Aselciğim?
İçini çok merak ediyorlar galiba.
Aha.
Bir göstereyim.
Bakabilir miyiz?
Ay, bir şey yapışmış.
Yapışmış mı? Olsun. Ay çok güzel resimleri var Asel. Bunu okuyalım mı?
Bunu bir dakika. Ee, okul açılacağı gün. İkinci gün yani.
Hepsi yapışmış.
Olsun.
Hop. Bu kadar. Şimdi bu böyle. Gel.
Asel çok kitapların var ya.
Böyle bir tane.
Göremedik Aselcim. Şuraya tutman gerekiyor.
Bu bir birazcık bu büyük olduğu için tam gösteremiyorum.
Tıkır ile mıkırmış adı.
Evet.
Ha, bu tavşanlı zürafa mı?
Bakayım. Tavşanlar galiba yürüyorlar. <laughs>
Zürafa. Evet.
Burada bir tane böyle bir şey var.
Bebeğim Ceylan.
Ay bu çok tatlı.
Ay bakalım. Bozulan oyuncak kitabı bu. Evet.
Bir dakika. Sizi çok bekletiyorum. Kaç saniye olmuş?
Saniyemiz iki buçuk dakika.
Bir Haydi.
Kurt avı. Evet. Bu kurnaz kedi.
Bu masal değil arkadaşlar. Bu okuma kitabım benim.
Aynı şey. Aslında.
Burada en güzel şey.
Evet. Bu kadar mı kitabınız?
Evet. Şimdi
Asel'in bir sürü şu an kitapları var. Bunları okumamız gerekiyor.
evet. Bir, iki, iki tane kitap seçeceğim. Biri bugün, biri yarın için.
Olur.
Şimdi seçiyorum.
Seç bakalım. Biz de merak ediyoruz Asel.
Ben bunlardan seçeceğim.
Minik yavrucuklardan seçecekmiş Asel.
Ben kar istemiyorum. Ben bunu istiyorum bir.
Neymiş bu? Göster bize de. Uğur Böcekli, Benekli.
Evet.
Renkli masallar.
Bunu istemiyorum. Bu güzel.
Utangaç da biymiş. Güzele benziyor.
Bir bu. Şimdi bu, bu ikisinde kararsız kaldım. Şimdi bunları bir buraya koyacağım. Seç, seçeceğim.
Tamam.
Bir sincap varmış. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ikisini seçtireceğim.
Ben seçtim ikisi arasında.
Tamam.
İki tane kitabımız var. Hmm, bak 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 iyi seçiyorum.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Şimdi bu iki kitabı seç. Tamam. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.